Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, tek testte birçok konuyu tekrar ettiğimiz serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde zarflar, edat bağlaç ünlem ve tamlamalarla ilgili 20 soruluk yine güzel bir test var. Sonlara doğru sorular zorlaşıyor, haberiniz olsun. PDF yine açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde yer alacak. Oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Evet, aşağıdakilerin hangisinde bulutların koyu gölgeleri öğleden sonra da çekilmedi cümlesinde geçen tamlamanın benzeri bulunmaktadır? Peki burada ne var dostlar? Bulutların koyu gölgeleri. X'in, değil mi? X'in Y'si belirtili ad tamlaması var. Nasıl gölgeler? Koyu gölgeler diyerek araya bir tane sıfat koymuş olabilir. Belirtili ad tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasına sıfat girebilir. Peki aynısını bulacağız. Çalışkan karıncalar duvar diplerindeki kırıntıları hızlı hızlı taşıyordu cümlesinde X'in Y'si gördük mü? Hayır. Hakemin X'in başlama düdüğü Y'si ama yemedi Anadolu çocuğu. Niye yemedi? Bak dikkat. Başlama düdüğü. Burası belirtisiz ad tamlaması değil mi? Başlama düdüğü. Başlamanın düdüğü dese belirtili olurdu. Başlama düdüğü belirtisiz. Bu belirtisiz ad tamlamasına hakemin sözcüğünde bir ekle beraber ekledim. Ne oldu? Zincirleme isim tamlaması oldu ve biz bu tuzağa düşmedik. Önce sustu. Sonra yüzüne solgun bir renk yayıldı. Burada da herhangi bir yerde X'in Y'si yok. Eledim. Küçük bir köyün öğretmeni olmak. Bak dikkat. Köyün öğretmeni. X'in Y'si belirtili ad tamlaması. Ha, bunun arasına sıfat girmemiş. Bakalım artık geçmişin silik hatıraları. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benzerini istiyordu değil mi? Evet, köyün öğretmeni. Burada belirtili ad tamlaması var ama yukarıdaki örnekte araya sıfat girmişti. Artık geçmişin hatıraları nasıl hatıralar? Silik hatıralar diyerek araya sıfatı da koydu. Aman aman tuzağa düşmeyelim. Bütün şıkları okuyalım. Bak güzel bir örnek oldu bu. Ben dahi tuzağa düşebiliyorum. Kendi yazdığım soruda köyün öğretmeni belirtili ad tamlaması evet ama yukarıda verdiği örnekte arada sıfat vardı dostlar. Dikkat. Peki aşağıdakilerden hangisinde ünlem anlamı yoktur? Birden karşıma o çıkmasın mı? Şaşkınlık var. Evet, ünlem. Ay bunları senden mi duyuyorum? Şaşkınlık var. Ünlem. Aman sus, sakın beni görmesinler. Bir telaş, bir korku. Evet, ünlem. Bravo, yarışmada sen de ödül kazandın. Bir beğeni var. Ünlem. Benim de mi gelmem gerekiyor sizinle?
Bu bir soru cümlesi. Ha, zorlarsan elbette. Hocam burada da bir şaşkınlık falan yok mu? Çok zorlaman lazım. Yani şu 4 şıkka bakıp da E'yi ayırt etmek için yani o kadar zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla rahatlıkla E şıkkını işaretlememiz gerekecekti. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz isim tamlaması bir ismi nitelemektedir? Belirtisiz isim tamlaması X, Y'si. Yani X'in Y'si kapının kolu değil, kapı kolu. Bu tamlama gidecek, başka bir adı niteleyecek. Sıfat olarak kullanılacak. Bir bakalım. Küçükken çınar ağacının dalları. Bu zaten zincirleme isim tamlaması, geçtim. Bu kitap Kafka hayranı. Kafka'nın hayranı belirtili ad tamlaması. Kafka hayranı belirtisiz X, Y'si tamam. Kafka hayranı bir yazarın anılarından oluşuyor. Nasıl yazar? Kafka hayranı bir yazar. Dikkat. Ne oldu? Belirtisiz ad tamlaması gitti. Yazar sözcüğünün sıfatı oldu. Bizden istediği de buydu dostlar. Sınavdaki soru sayısı, bak soru sayısı belirtisiz ad tamlaması başka bir adın sıfatı değil. 5 yıldır değişmedi. Halkı onu özgürlük savaşçısı, vatan aşığı olarak görüyordu. Özgürlük savaşçısı, vatan aşığı, bu başka bir adın sıfatı durumunda değil. Eledim. Çiçekleri ışık alan bir yere koyman gerekir. Burada zaten belirsiz ad tamlaması yok. Gönül rahatlığıyla eledik. Peki dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemin başlangıç zamanını bildiren bir edat kullanılmıştır? Bir edat bulacağız. Eylemin başlangıç zamanını bildirecek. Haydi bakalım. Karakoç şiir üslubu bakımından az çok ikinci yeniye bağlanabilir olsa bile, kıymetli dostlarım unutmayalım, bile bağlaçtır. Bile, dahi, de. Bu üçü birbirinin yerine kullanılabilen bağlaçlardır. Dikkat. Bile sanatında görülen temalar ve bağlaçtır. İnandığı değerler bakımından yeni bir sestir. Cümlesinde zaten edat yok. Geçtim. 1940'tan beri böyle ekle beraber bir ilişme görüyorsanız dostlarım bilin ki orada edat vardır. 1940'tan beri yitirildiğini ve ayak altına alındığını düşündüğü İslam Türk inanışlarını örnekler ve taze özlerle yüceltmeye çalışır. Ne zamandan beri çalışır güzel kardeşim? 1940'tan beri. Bak edat öbeği işin başlangıç zamanını verdi bana. Haliyle cevabımız 2 olacak. Diğerlerini hızlıca kontrol edelim. Eşyadan ve hayattan felsefeye yönelerek bir yandan Necip Fazıl'ı ayrı bir özde sürdürür cümlesinde edat yok. Geçtim. Bir yandan da bağlaçtır. Bütüne yaydığı Anadolu kasabası ruhunu töreleri ve marşları bağlaçtır. İle edattır ama bir işin başlangıç zamanını vermiyor. Değerlendirerek sembollere bağlı memleket şiirinin örneklerini verir. Yine yok. Bununla birlikte bunun ile derken yine bir başlangıç zamanını vermiyor. Karakoç aynı şiir üslubunu kullanan yaşıtlarından birçok noktada ayrılmış. Orhan Veli kuşağına ise hiç bağlanmamıştır. Evet, cevabımız B şıkkı olmalı. Numaralanmış dizelerin hangilerinde tamlama yoktur? Tamlama diyor bak, dikkat. Bunun içine ad tamlaması da girer, sıfat tamlaması da girer. Unutmayalım dostlar.
Alı al, yeşil yeşil, yeşilde ara. Tamam. Ahirete gider kalpteki yara. Bak burada sıfat yapan ki var. Gördük mü? Dakıdaki. Gördüğümüz zaman o sıfat yapan ki'dir. Kalpteki yara sıfat tamlaması oluştu. Ne yapsam dallara çıkmaz asla. Tamlama yok. Dökülen ayaklar. Bak sıfat fiil. Dökülen ayaklar. Ela gözlü. Nasıl gözlü? Ela gözlü. Bak dikkat, burada da sıfat tamlamalarını gördük. Yani sonuç itibariyle bu bir tamlama. 2'yi de alacağız, 4'ü de alacağız. Haliyle cevabımız çıkmadı. Ha, hangisinde yoktur? 1 ve 3 olmayanı arıyorduk. Cevabımız Ceyhan. Kontrol edeyim ne yapsam? Evet. Peki devam. 6. soru. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük ilgeçtir? Yani edattır. Ben doğru bir karar vermek için, kıymetli dostlarım, için, göre bunlar hep edattır ve en çok kullanılan edatlardır. İçini görürsen, göreyi görürsen hemen hemen edat diye işaretlemelisin. Evet, için edat. Paltosu ile ceketini sandalyenin üzerine bırakıp, şimdi konuşmak üzere falan dese mak üzere, mek üzere edat olurdu ama sandalyenin üzeri, yani üst kısmın adı artık o. Dolayısıyla isimdir. Bunu eledim. Dünden beri ağzına bir şey katmıyor. Bak dikkat, den beri bir ekle beraber ilişme durumu var. Bunu sadece edatlar yapar, unutmayalım. Dolayısıyla beri sözcüğü edattır. Bir değil bin af dilesem bile, aman aman bile bile bağlaçtır. Unutmayalım. Artık her şeyi bir kenara bırakıp doğru konuşalım. Eve doğru gitti, akşama doğru geldi, e doğru şeklinde kullanılsa evet edat olurdu ama nasıl konuşalım, doğru konuşalım. Zarftır bu. Bunu da eledik. Bu da gitti. Ne kaldı? 1 ve 3 kaldı. Biz edat arıyorduk. Cevabımız A şıkkı olmalı. Haydi devam. Evet, bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bir gece kelebeği dolanıyor lambanın çevresinde, usuldan bir rüzgar, yaşlı incir ağacının dallarına yürüyen. Peki tamlayanı düşmüş isim tamlaması, yani bir sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyor muyum acaba? Bir gece kelebeği dolanıyor lambanın çevresinde, usuldan bir rüzgar esiyor, yaşlı incir ağacının dallarına yürüyen. Göremedim. Cevap muhtemelen bu. Sıfat tamlaması. Bak şimdi dikkat. Bir gece, bir gece kelebeği. Şurası komple bir sıfat tamlaması oluşturur aslında. Daha sade bulalım. Bir rüzgar. Evet, yine sıfat tamlaması. Hocam birinci satır nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Gece kelebeği belirtisiz ad tamlamasıdır ve komple kendisi bir ad unsurunu oluşturur. Önündeki bir sözcüğü de onun sıfatı olur ve sıfat tamlaması bir bütün olarak alabiliriz. Hocam burada belirtisiz ad tamlaması var mıdır? O da vardır. Yani belirtisiz ad tamlaması sıfat tamlamasının tamlananı görevini üstlenmiş. Kafa karışmasın, dikkat. Evet, burada sıfat tamlaması var. Belirtili ad tamlaması lambanın çevresi derken evet şurada gördüm. X'in Y'si. Evet. Zincirleme isim tamlaması. Bak dikkat. İncir ağacı. Nedir hocam bu? İncir ağacı. X, Y'si. Belirtisiz ad tamlaması.
X incir ağacının dalları oldu sana zincirleme. Zaten ben size zincirlemeyi nasıl anlattım dostlar? Önce X'in Y'sini bul. Yani belirtili ad tamlamasını ya da X Y'sini bul. Belirtisiz ad tamlamasını sonra uzatabiliyor musun? X'in Y'si nin Z'si diye gidiyor mu? X Y'si nin Z'si diye gidiyor mu? Bak gidiyor işte. İncir ağacı X Y'si, incir ağacının dalları uzadı. Oldu zincirleme isim tamlaması. Bu da var. Sıfat almış belirtisiz ad tamlaması. Evet, onu ta sorunun başında görmüştük aslında. Gece kelebeği, bir gece kelebeği derken sıfat almış. Belirtisiz ad tamlaması, tamlayanı düşmüş ad tamlaması bu metinde yoktu kıymetli dostlarım. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yalnız sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Yalnız sözcüğün edat olabilmesi için unutmuyoruz. Sadece anlamına gelmesi lazım. Dikkat. Ömrünün son günlerini yalnız geçireceğini, nasıl geçireceğini, bak fiilimsiye sorulan sorunun cevabı olarak döndü. Zarftır. Söylediklerini dinleyeceğim. Yalnız sonra sen de beni dinleyeceksin ama fakat anlamına gelen her sözcük bağlaçtır. Unutmuyoruz. Bu konuyu seninle daha sonra yalnız konuşmamız, nasıl konuşmamız, bak dikkat, fiilimsiye sordum soruyu. Zarf. İçinde bulunduğum bu zor durumdan beni sadece o kurtarır. Evet, edat. İlgeç. O kalabalıklar arasında bile hep yalnızdı. Yalnız insandı. Yalnız insan adlaşmış sıfat, yani ad görevi üstlenmiş oldu. Haydi devam. 9. soru. Hangisinde tamlama yoktur? Yine dikkat. Ad tamlaması da olur, sıfat tamlaması da olur. Gün olur, toprak uyanır, ağaç uyanır, uyanır böcekler. Göremedim. Sarı bozkır, sıfat tamlamasını gördüm. Gök yıkanır, kirli duman, kirli duman, sıfat tamlamasını gördüm. Su coşar, deniz kabarır, canlanır ölü şehirler. Nasıl şehir? Ölü şehir, sıfat tamlamasını gördüm. Yemyeşil bir rüzgar, sıfat tamlamasını gördüm. Zaten benden hangisinde tamlama yoktur diyordu. Ad veya sıfat tamlaması, cevap Adana. Dizelerde hangisi yoktur? Peki edat, bağlaç, niteleme sıfatı, durum zarfı, iyelik zamiri. İlgeç. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, ben aşkımla bahar getirdim sana. Tozlu yollarından geçtiğim uzak iklimden şarkılar getirdim sana. Peki açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, ben aşkımla bahar getirdim sana. Aşkım ve bahar getirdim değil, aşkım ile, yani burada araç anlamı olarak kullanılmış. Hani ben aşkım ve bahar getirdim olmuyor. Olmuyorsa edattır. Eledik. Sana kişi zamiri yok, tamam. Tozlu yollarından geçtiğim uzak iklimden şarkılar getirdim sana. İyelik zamiri, bakalım, iklimden şarkılar, yolları, tozlu yolları, onun tozlu yolları değil mi? Aşkım, benim aşkım. Evet, bak başına benim, senin, onun getirebildiğim sözcükler iyelik eki almıştır. Yani iyelik zamiri. Niteleme sıfatı nasıl gülsün? Açılan gülsün. Hocam bu sıfat fiil. Evet, sıfat fiiller birer niteleme sıfatıdır. Dikkat.
Bağlaç göremedim, durum zarfı göremedim. Açılan bir gülsün. Ha, yaprak yaprak açılan bir gülsün. Nasıl açılan fiilimsiye sordum. Yaprak yaprak diye bir cevap geldi. Dolayısıyla durum zarfı da var. Metnin herhangi bir yerinde kıymetli dostlarım bağlaç göremedik. Haydi devam. 11. soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerin hangisi yanlıştır? Evet, hepsine bir bakalım. Derecik evin önünde iri beyaz bir taşın, nasıl taş, beyaz taş sıfattır, bir doğru. Geçiyor. Evin önü sulanmış, süpürülmüş, mis gibi toprak kokuyor. Gibi sözcüğünü hemen eleyelim mi edat diye? Eleyelim. Gibi, için bunlar hep edattır. Unutmayalım. Şimdi şuraya bir bakalım. İkiye fiil demiş. Evin önü sulanmış, süpürülmüş, mis gibi toprak kokuyor. Evin önü sulanmış 1, evin önü süpürülmüş 2, mis gibi toprak kokuyor 3. 3 tane cümleyi arka arkaya sıralamış. Süpürülmüş, evet çekimli fiildir. Tamam. 4'e belirteç yani zarf demiş dostlar. Bir bakalım. Tam güneşin toplandığı köşe, hangi köşe, nasıl köşe? Toplandığı köşe, dikkat et. Sıfat tamlaması oluşturdu. Bu zarf değildir, yani belirteç değildir. Bir sıfat fiildir o, yani bir sıfattır. Peki devam. Bir köşede ihtiyar oturuyor. İhtiyar adam oturuyor. İhtiyar kişi oturuyor demedi de ihtiyar oturuyor dedi. Adlaştırdı. Bu da doğruydu. Peki 12. soru, devam ediyoruz kıymetli dostlarım. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi farklı türdedir dedi mi? Neye bakıyoruz? İsim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, fiil mi, fiilimsi mi? Evet, evin üst katı dediğimiz zaman hangi kat? Üst kat, bu bir sıfattır. Şöyle S yapalım. Her zaman yanımda olmanı istiyorum. Ne zaman istiyorum? Her zaman istiyorum. Bu bir zaman zarfıdır. Z diyelim. Şimdi cevap gelecek. Babam merdivenlerden aceleyle indi. Nasıl indi aceleyle? Durum zarfı. Evet, cevabımız geldi. Çok yediği için, yediği bak fiilimsi. Ne kadar yediği, çok yediği fiilimsiye sordum soruyu. Cevap geldi. Zarf. Yine yalnız kaldın. Nasıl kaldın? Yalnız kaldın. Bak fiile sordum. Cevap geldi. Zarf. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktı. Peki 13. soru. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde çok sözcüğü getirilirse sözcük türü bakımından ötekilerinden farklı olur? Çok öğretici bir soru, çok kral bir soru. Bakın dikkat. Çok ters bir şey yaptım. Ters şey sıfat tamlaması. Çok ters bir şey yaptım dersem sıfatın anlamını derecelendiren bir zarf olur. Biz biliyoruz ki derece anlamı taşıyan bütün sözcükler zarftır. Ya sıfatın anlamı derecelenir ya zarfın anlamı derecelendirilir. Ama derece yapıyorsa, derece anlamı varsa kesinlikle zarftır. Devam. Kış boyunca vıcık vıcık çok çamurlu, yazın tozlu dumanlı yolu, çamurlu yol, çok çamurlu diyerek bak yine derecelendirdim. Yine zarf oldu. Geçelim. Kestirmeden boş arsalar üzerinden çok yürüdüm, yürüdüm fiil. Ne kadar yürüdüm? Çok yürüdüm miktar zarfı. Derecelendirme zarfı değil ama zarf yine. Devam.
Bastıkça yaylanıyor, yaylandıkça çok keyif alıyordum. Hocam çok keyif sıfat olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Keyif alıyordum diye bunu bütün alman lazım. Çünkü bu bir birleşik fiildir. Ne kadar keyif alıyorum? Çok keyif alıyorum. Ne kadar sorusunu da isme değil fiile sormuş oldum böylece. Haliyle cevabımız yine zarf oldu. Haydi devam. Aslında çok zamanım olmamasına rağmen zaman isim, çok zaman belgisiz sıfat. Evet, cevabımız E şıkkı oldu. Devam ediyoruz. 14. soru. İyi gidiyoruz değil mi? Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisinin türü ötekilerinden farklıdır? Artık biliyoruz tür sordu mu neye bakacağız? Gökteki yıldızlar sıfat yapan ki kaçırmadı Anadolu çocuğu. Evet, hemen sıfat diyorum. Ah yurdumun kimsesiz ve yoksul çocukları. Nasıl çocuklar? Kimsesiz çocuklar. Sıfat oldu. Anladım farkınız yok koparılmış başaktan. Hocam fiil mi? Değil. Farkınız yok. Neyden? Koparılmış başaktan. Nasıl başak? Koparılmış başak sıfat fiil ekidir ve yine sıfat türetmiştir. Alın bu gözleri benden. Hangi gözler bu gözler? İşaret sıfatıdır dostlar. Alın bu yüreği artık. Sınırlama zarfı. Zaman zarfı diyen kaynaklar da var. Sınırlama zarfıdır. Bana sorarsanız yani bir durum zarfı çeşididir. Haliyle zarftır. Zaman bildiriyor. Zamanda bir sınırlama yapıyor dostlar. Peki devam. 15. soru. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf kullanılmıştır? Evet. Siyasi ve sosyal olaylar edebi akımlar ve sanatçılar üzerinde her zaman etkili olmuştur. Ne zaman etkili olmuştur? Her zaman. Hemen girişte zaman zarfını bulduk. Soru kolaymış. Hangi zaman dilimini işlerse işlesin bir edebi eserde yazıldığı devirle ilgili izler bulmak mümkündür. Mümkündür zaten isim cümlesi burada zarf olması birazcık zor. Ha, olmaz mı isim cümlelerinde? Olur elbette. Mesela yarın düğünüm var. Ne zaman var? Yarın. İsim cümlesinde yarın zaman zarfı bak. Olabilir ama çok nadirdir. Çok nadirdir. Burada zarf yok. Çünkü sanatçı yaşadığı devrin insanıdır. Zarf bulamadık. Eserlerinde yaşadığı devrin problemlerini dile getirmesi ve onlara çözüm araması doğaldır. Zarf bulamadık. Bu durum sanatçının sanatını icra etmesine engel olamaz. Nasıl olamaz? Ne zaman olamaz? Nere olamaz? Evet. Kesinlikle zarf yok. Haliyle cevabımız A şıkkı olacaktı. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemi durum yönünden belirten, yani durum zarfı. Durum zarfı nasıl sorusunun cevabıdır. Dikkat. Ardında kalanların ne halde olduğunu biliyor musun? Nasıl biliyor musun? Cevap yok. Güç birliği edersek her zorluğu aşarız. Nasıl aşarız? Güç birliği edersek. Bu olabilir. Dursun.
Böyle bir tehlikeye göz göre göre atılmana izin veremem. İzin veremem. Nasıl izin veremem? Göz göre göre atılmana. Evet, burada da var. Soru biraz sanki hatalı gibi. Birden toparlandı ve kendini savunmak için söz aldı. Niçin söz aldı? Kendini savunmak için. Evet. Bu insanları kanıt göstermeden suçlayamazsınız. Nasıl suçlayamazsınız? Kanıt göstermeden. Kullanılmamıştır olacaktı bu dostlar. Kullanılmamıştır. Ben soruyu yanlış yazdım. Kullanılmıştır yazdım. Kullanılmamıştır olacak. Çünkü burada durum zarfının tüm çeşitleri mevcut. Yani durum zarfı evet nasıl sorusuna gelen cevaplardır ama durum zarfının bir sürü alt başlığı vardır aslında. Yineleme zarfları, kesinlik zarfları, olasılık zarfları, yanıtlama, evet hayır. Mesela bunlar yanıt zarfıdır ve durum zarfı çeşididir. Şimdi buraya bakarsak şurada mesela koşul anlamı katan bir durum zarfı var. Yine durum anlamı katan, işte kendini amaç anlamı katan, kanıt göstermeden durum anlamı katan durum zarfları çeşitleri var. Hangisinde kullanılmamıştır diyecekti. Yüklemi değil mi? Yüklemi evet. Tamam. Yanlış yazmışım. Cevap A olacak kıymetli dostlarım. Kullanılmamıştır diye düzeltelim bunu. Haydi devam. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Peki. Birinci cümlede bir tamlama durum zarfı görevindedir. Cicero bu eserinde yaşlılık sorunları hakkındaki düşüncelerini 4 bölümde dile getiriyor. Dile getiriyor. Nasıl dile getiriyor? 4 bölümde. 4 bölümde. Tamam. Bir tamlama mıdır 4 bölüm? Sıfat tamlamasıdır. Durum zarfı olmuş mu? Evet olmuş. Tamam. İkinci cümlede tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Yaşlıların yapacağı işler yok muydu diye başlıyor sözüne. Kendi sözü tamlayan düşmüş. Evet. Üçüncü cümlede birden fazla ilgeç yani edat vardır. Ona göre göreyi kaçırmadım. Yaşlılar gençlerin yaptığı işleri yapamazlar. Bedensel güçleri yetmez. Başka edat yok. Kıymetli dostlarım bir tane var. Dolayısıyla cevap bu olacak muhtemelen. Dördüncü cümlede zarf derecelendirme görevinde kullanılmıştır. Ama der Cicero, yaşlılar fiziksel olmayan daha büyük işler, büyük işler, daha büyük işler diyerek bak dikkat et, sıfatı derecelendirme görevinde kullanılmış. Tamam, bunu da eleyelim. Beşinci cümlede birden fazla bağlaç vardır. Hatta evet bu bir bağlaçtır. Yaşlıların çoğu bakıma da D da bu bağlacı kaçırmıyoruz. Evet, cevabımız C şıkkı olmalıydı. Haydi 18. soru. Cümlelerin hangisinde edat grubu farklı görevde kullanılmıştır? Kıymetli dostlarım, edat grubunun farklı görevi ne olabilir? O grup ya sıfat görevi üstlenir ya zarf görevi üstlenir. Çok nadir, bazen isim de olabilir. Çok nadir ama genellikle sıfat mı zarf mı? Bir bakalım. Önce bir edatları bulalım bak. Yazdan bu yana Bekliyoruz yazdan yana, yazdan bu yana. Evet şurada gördük. Akşam yemeğinden sonra sabahlara kadar sahile doğru melek gibi, değil mi? Edatları bulduk. Şimdi bir bakalım. Melek gibi insan. Nasıl insan? Melek gibi. Edat grubu sıfat görevinde. Sahile doğru yürüdüm. Bak sahile doğru. Nere yürüdüm? Nereye dese o doğrunun sonunda bir EA olması lazım. Nere yürüdüm? Sahile doğru, yer yön zarfı. Sabahlara kadar matematik çalıştık. Ne kadar çalıştık sabahlara kadar? Miktar zarfı. Akşam yemeğinden sonra geliriz. Ne zaman geliriz? Akşam yemeğinden sonra zaman zarfı. Yazdan bu yana bekliyoruz. Ne zamandır bekliyoruz? Yazdan bu yana yine miktar zaman karışık bir zarf çeşidi. Evet cevabımız E şıkkı olmalıydı dostlar. Peki 19. soru numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede zarf görevli bir sözcük vardır. Yaşayan sanatçılara televizyonlarda pek yer verilmiyor. Yer verilmiyor. Nasıl yer verilmiyor? Pek yer verilmiyor. Evet şurada bir zarf var. İkinci cümlede hem ad tamlaması hem de sıfat tamlaması vardır. Bunların içerisinde x'in y'si bak. Bunların içerisi x'in y'si. İçerisinde sürekli olarak ekranda olan tek sanatçı. Tek sanatçı sıfat tamlamasını da gördüm. Evet. Üçüncü cümlede birden fazla bağlaç vardır. Demek ki evet ülkemizde edebiyatçılara, şairlere, romancılara öykü ve V bağlacında yakaladım. Tamam. Dördüncü cümlede edat öbeği zarf görevindedir. Şahsen ben 1996'dan beri televizyonlarda anımsanmıyor, oralara çağrılmıyorum. Ne zamandır anımsanmıyorum? 1996'dan beri edatı gördüm. Beşinci cümlede birden fazla edat vardır. Diğer pek çok yazarın da bu bağlaçtır geçtim. Akla geldiğini zaman zaman da bağlaçtır geçtim. Olsa ekrana davet edildiklerini sanmıyorum cümlesinde edat yok. Bırak birden fazlayı, edat yok kıymetli dostlarım. Haliyle cevabımız E şıkkı olmalıydı. Son soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Şimdi evet birden fazla, birden fazla, birden fazla edat, birden fazla tamlayanı olan sıfat tamlaması, birden fazla tamlananı olan ad tamlaması, birden fazla soru zarfı, birden fazla zaman zarfı. Bizde roman ya da öykülerin ya da bağlaçtır öykülerin belli şablonlara göre yazılması gerektiğine dair tuhaf, kuralcı bir inanç vardır. Bak dikkat, inanç. Nasıl inanç? Tuhaf inanç, kuralcı inanç, bir inanç. Bu bir sıfat tamlaması ve 3 tane tamlayanı var dostlar. B şıkkını eleyelim. <clears throat> Çok affedersiniz. Eserin içeriği, düşüncesi, duygusu, biçemi. Bak eserin içeriği, eserin düşüncesi, eserin duygusu birden fazla tamlananı olan ad tamlaması, belirtili ad tamlaması. Yazarın neyi, nasıl, neden yapmaya, nasıl yapmaya, neden yapmaya. Bak fiilimsiye yönelttiğim Durum zarfı sorusu. Yine durum zarfının bir çeşidi olan sebep isteyen bir soru. Yani birden fazla soru zarfı. Zaman zarfı ve edat arıyoruz değil mi? Neden yapmaya çalıştığı değil de bu kalıplara uyup uymadığı sorgulanır. Peki ikisini de göremedik. Şimdi biz de roman ya da öykülerin belli başlı şablonlara göre yazılması gerektiğine dair, şurada edatı gördük. Tuhaf kuralcı bir inanç vardır. Eserin içeriği, düşüncesi, duygusu, biçemi, yazarın neyi, nasıl ve neden yapmaya çalıştığı değil de, şurada değil edatını gördük. Bu kalıplara uyup uymadığı sorgulanır. Evet, birden fazla yerde edatı da bulduk. Birden fazla zaman zarfı yoktu dostlarım. Evet. Kaç net yaptığınızı yorumlar kısmında konuşalım. 20'de 20 yapmışsınızdır inşallah. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.